Hadi oğlum benim. Hadi oğlum be. Gel önüne be. Balon mu geliyor lan? Balon geliyor. Aslan oğlum. Hadi oğlum. Hadi be. Yapma gel kanka. Yapma be. Koş be.
Koşu için sözü kule hakemlerimize bırakıyoruz efendim.
Kulağı üç oldu. İki kulağa ver bozuk.
Kula bir bozuk.
Devam, bir tur daha var, devam. Son tur. Son tur.
Son turumuz.
Atlar son tura girdi.
Dörtlü taylarda birinci Mehmet Satoğlu, ikinci İsa İleri, üçüncü Ali Kırcal.
2,5 tur diyeceğiz. Küçük ortaklar.
Turunuz 2,5 turdur diyeceğiz.
Kupa töreni için platformdan bekleniyorsunuz. Bir kez daha tüm at sahiplerimizden, tüm jokeylerimizden ricamız. Evet, yarış bittikten sonra atları gezdirmeye devam etmeniz gerekiyor ama atları lütfen kupaları takdim edeceğimiz alan içerisinde gezdiriniz.
Teşekkür ederim. İkinci. Alperen bizdesin. Tamam. Amcam bizdesin.
Kırmızı beyaz bir bozluk alın.
Değerli ilçe jandarma komutanımıza çok teşekkür ediyoruz efendim. Kupa takdimimizi gerçekleştirdik.
Önemli bir yere sahip olan Rahvan At Yarışları'nın yaşatılmasına kaymakamımıza emeklerinden dolayı ve tabii ki desteklerinden dolayı Türkiye Geleneksel Spor Dalları Federasyonumuza tüm hakemleriyle beraber, as başkanımızla beraber de teşekkür ediyoruz.
Rahvan sergiliyor. Bunlar istikbalin, geleceğin baş atları inşallah. Mücadele var. Hüseyin Harmancı ve
Kıymetli hemşerilerim, malumunuz üzere 2 yıl bunları maalesef sizlerin olmadığı bir ortamda bu yarışları organize bir miktar etmiştik. Atlarımız bugüne hazır olsun diye bunların yarışlarını gerçekleştirmiştik. Ama Allah'a şükürler olsun, pandeminin sona ermesiyle birlikte bugün coşkulu bir şekilde atlarımızın hem yarışlarını izledik hem de bu organizasyona ciddi anlamda destek vermiş oldunuz. Öncelikle sağ olun, var olun. Tabii bu süreçte bu organizasyonun gerçekleşmesi noktasında Geleneksel Spor Dalları Federasyonu As Başkanımız ve aynı zamanda atlarımızın çok kıymetli sahipleri ve katılımlarıyla değerli hemşerilerimiz, sizlere hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Çünkü bunlardan bir ayak eksik olsa bu organizasyonun ne tadı olur ne tuzu olurdu. Atlarımız var, aynı şekilde katılım çok yüksek, şenlik havasında, festival havasında bir kalabalık var. Tabii bu yarışları da güzel kılan sizlerin yoğun ilgisi. Onun için bundan sonraki süreçlerde de bu organizasyonları çok daha güzel bir şekilde devam ettirme noktasında, atasporunu yaşatma noktasında elimizden gelen gayreti yerel yönetim olarak göstereceğimizi ifade ediyor. Hepinizi tekrar saygıyla, hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Allah'a emanet olun.
Bu heyecanı yaşatan Ünye Belediye'mize ve bu organizasyonda katkısı olan herkese teşekkür ediyorum. Bütün katılımcılara ayrıca teşekkür ediyorum. Dereceye girenleri tebrik ediyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Düzgün gelin abi. Önde Murat Barış Maraşlı, ikinci sırada Necip Korkmaz, Ferda 3 bozuk oldu kardeşim. Deniz abi sen diskalifiyesin. Murat Barış Maraşlı birinci.